Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane kodlama kursu arkadaşlar göstereceğim. İnternet üzerinden orada. E, codo nokta org diyorsunuz arkadaşlar. Önünüzde ilk çıkanı basın. Bu kodlama öğrenmek için arkadaşlar biz bugün öğ- öğrencilerden yapacağız. İsteyenler, yani kodlamayı bilenler orada başka etkinlikler de var, yapabilir. Hızlandırılmış kurs diyeceğiz. Buradan basitten do, e, zora kadar arkadaşlar bunlar e, sıralanmış. Biz e, dokuzu yapacağız arkadaşlar. Yani mesela yirmi daha zor, bir daha basit arkadaşlar. Öyle düşünün. Biz dokuzu yapacağız bugün. Hemen şuradan biri birden on bire kadar başlayalım. Evet. Burada size bir video açıyor arkadaşlar. Ben bunu izlemeyeceğim şimdilik. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, ilerleyeceğiz ve burada bir tane arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere kaya var. Kayayı çıkartacağız. Şimdi kaç kere ilerleyeceğiz? bir, iki, üç, dört. dört tane ilerle koyalım. iki, üç, dört. Bir tane var arkadaşlar. Şurada yazan çok dikkat etmelisiniz. Bir yazıyorsa bir tane çıkarın koyacaksınız. Bir tane çıkarın koy dedik ve çalıştır. Ve evet arkadaşlar, şu anda ilkimizi, ilk şeyimizi kodlamamızı doğru yaptık. Şimdi hemen diğerlerini hızlıca yapalım. Mesela burada e, delik var arkadaşlar. Deliğe de mesela deliğe ile ya bir tane ilerle varmış zaten. İlerleyeceğiz ve iki tane doldurun yapacağız arkadaşlar deliğe. Kumla dolduracağız. Çünkü burada iki yazıyor arkadaşlar. Deliğin yanında iki yazıyor. O yüzden iki tane doldurun koyuyorum. Çalıştır diyorum. Evet ve bu da başarıyla sonuçlandı. Hemen geçelim. Evet. Burada arkadaşlar on diyor bu sefer. Hemen yeni bir blok geldi bize arkadaşlar. Bu işi beş kez tekrarla. Bizim yapacağımız şey bir kere ilerleyeceğiz. Bu işi tekrarla diyeceğiz. Buraya ne yapacaktık? Arkadaşlar buraya çıkartın koyuyoruz ve beş değil on yazdığından arkadaşlar on tane buraya yazalım hemen. on yazıyoruz ve çalıştırın diyoruz. İlerliyor ve on tane de yapıyor. Böyle arkadaşlar ne kadar mesela burada dört tane blok kullanma hakkınız var. Yani ona da çok dikkat ederek yapmanız lazım. Şimdi hemen dördüncümüze geçelim. Evet, burada hemen altımızda da bir tane var arkadaşlar. O yüzden bu işi beş kez tekrarla diyoruz. E, altımızdaki ne çıkarın. Bir çıkar. Bir hemen ilerle. Sonra da sola dön diyoruz arkadaşlar. Ve bunu beş kez yapmasını istiyoruz. Çalıştır diyoruz. İnşallah olur. Yaptı. Yaptı.
Evet arkadaşlar, bu da başarıyla sonuçlandı. Mesela bunda beş tane istedi arkadaşlar. beş tane blok kullanmamızı istedi. Bakalım bunda kaç tane isteyecek. Yani onu çok çok dikkat etmeli. Bunda, bunda da beş tane diyor arkadaşlar. Aa bak. Yeni bir blok mu geldi? Evet. İleride yol olduğu sürece. Yani arkadaşlar mesela yol bitti mi daha gitmeyecek. İleride yol olduğu sürece ee, ne yapacağız? Bu işi beş kez tekrarlı değil. İleride yol olduğu sürece beş kez tekrarla diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, gerçekten de beş lazımmış bize. Hemen kaç yazıyor burada? Evet, buradan deneyebiliriz şu anda. Ben burada işi beş kez tekrarla. Hemen bir tane doldurun koyuyorum. Ve ileride yolda olduğu sürece de ilerle koymayı unuttum. Şuralara çok dikkat etmelisiniz. Bunlar birbiriyle böyle uyuyor. Bir çalıştır diyelim. Doğru mu yanlış mı? Ona bakalım. Galiba doğru. Evet, doğru arkadaşlar. Hemen devam diyelim. Gide gide daha da zorlaşıyor. Siz de bunu anlamışsınızdır umarım. Evet. Şu anda hemen altımızda da bir tane var. Ona çok dikkat etmelisiniz. O yüzden ben ileride yol olduğu sürece yapmayacağım. Çünkü zaten burada daha da yol olacak yani taşlarımızı bitirdiğimizde. Ben o yüzden buraya e, bu işi beş kez tekrarlı koyacağım arkadaşlar. Ve bakalım. İlk olarak bir çıkartın ve bir ilerleyin koyacağım arkadaşlar. İlerle. Bu işi bir, iki, üç, dört, evet beş defa yapsın arkadaşlar bir. Bir de arkadaşlar e, ileride yol olduğu sürece de ekleyeceğim ben. Aa, yeni bir blok bu. İleride mesela bekleyin. Bunu çıkartıyoruz. Yeni bir blok gelmiş arkadaşlar. Süre, bak sürece bir yığın var. Bir yığın olduğunda arkadaşlar bir çıkar bir çıkartın diyeceğiz. Burada çünkü bir sürü yığın var. Bizden demek ki bloğumuz yetmiyormuş arkadaşlar. Mesela ileride bir şey oldu mu çıkartın diyeceğiz. Ve biz bu iş mesela bir çalıştır dedik. İlerle koyacakmışız bir de. Böyle de anlayarak da yapabilirsiniz varsayılan için. Evet. Ve gördüğünüz üzere bu altı daha da zordu arkadaşlar. Gördüğünüz şimdi. Hemen şimdi yediye geçelim. Evet, bakın burada sayı verilmemiş arkadaşlar. Bu sayı verilmediğinde ise yapmamız gereken şey, yani sallayacağız arkadaşlar bir tane. Burada bir sayı çıkacak. Şimdi ben size göstereceğim. Sola dön. Bir tane ilerle. Bu işi şey kere yap. Evet ve doldurun. Şimdi mesela buraya bir on yazdık mesela arkadaşlar.
on yazdık. Mesela çalıştırın diyoruz. Ah, sayı çıktı. sekiz kaldı. Demek ki arkadaşlar burada yapmamız gereken on sekiz. Bakayım. Varsa sırrı çalıştır. Evet. Ama buraya arkadaşlar şunu çıkartıyoruz. Bunu koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü ileride buradan hemen bir delik varsa diyoruz. Ve çıkartın dediğimizde işimiz daha basit oluyor arkadaşlar. Tabii o şekilde olmadı. Yani niye olmadığını da anlamadım ama olsun. Böyle oluyor arkadaşlar. Ben demin denemiştim. Ha, bir doldurun olacak. Ay, yanlış koymuşum. Olur böyle. Evet, gördüğünüz üzere oldu arkadaşlar. İşimiz bitti. Ben niye o kadar öyle olmadı bilmiyorum. Anlamadım yani. sekize geçmişiz. Hemen burada çok basit bir şekilde yapabiliriz. İleride yol olduğu sürece ilerle koyalım hemen şuraya arkadaşlar. İleride yol olduğu sürece ilerlesin. Bir tane de çıkartın koyalım. Yok, bu delikmiş arkadaşlar. Doldurun. Çalıştır diyoruz. Heh. İlerliyor, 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 ilerliyor. Bir tane de dolduruyor. Bu biraz bence daha basitti diğerlerine göre. Burada da arkadaşlar neler koyduğunuzu falan anlıyor, gösteriyor size arkadaşlar. Okuyabilirsiniz de biz şimdi okumayacağız. dokuz. dokuza geçtik. Evet, bu birazcık zor gele, gelebilir. Çünkü sekiz tane istiyor. Demek ki daha zor. Ha, şimdi bence bu işi beş kez tekrar ileride yol olduğu sürece diyelim. Ee, şimdi hemen geldik. İlerlesin ve bir tane çıkartsın. Yok, bir tane, aynen bir tane çıkarsın arkadaşlar. Ondan sonra bir kere sola dönsün. Çünkü oradan bir daha yapacak. Sonra bunları bir daha yapsın için şöyle hemen aşağı. Heh. İleride yol olduğu sürece hemen ilerle ve çıkartın yapacağız. İleride ve bir çıkartın koyduk. İnşallah işe yarar çünkü tamamen doldurduk. İşe yaraması lazım. Evet. Güzel, güzel. Şimdi geri kalanını yapacak.
Ve evet bitti arkadaşlar. dokuzu da güzel bir şekilde tamamladık. Sırada onuncusu var. on bayağı zor arkadaşlar ya. Ben en fazla on ve on birde takıldım. Ama bakalım. Şimdi burada ne var? İleride yol olduğu sürece arkadaşlar size böyle bir şey geliyorsa bunu atmayın. Bu lazım olan bir şey arkadaşlar size. Yani size ipucu gibi bir şey veriyor. İleride yol olduğu sürece ilerle ve bir çıkartın. Bakayım olacak mı? Yani böyle deneyeceğim ben çünkü. Aa, bir tane delik varmış. Ben deliği görmedim. Çalıştır diyorum. Delik var. Delik varmış arkadaşlar. Ben orada deliği şu anda göremedim. Olsun. He, ben bunu ileride yol olduğu sürece ilerle. Bunu koy. Bir yığın varsa çıkartın. Yok, aynen bir çıkartın. Bir de şöyle deneyelim. Çünkü ben oradaki şeyi görmedim. Yanlışlıkla bir şey mi yaptık acaba? Evet, orada yanlış bir işlem yaptığımızdan demek ki öyle bir şey koydu. Doğrusu böyleymiş. on da bitti. Sırada on bir var arkadaşlar ve sonuncusu. Evet, burayı da ileride yol olduğu sürece eğer bir ilk başta ne var? İlk bir çukur var. İsterseniz bunu karışık da yapabilirsiniz de ben sırayla gideyim diyorum. İleride bir delik varsa onu doldurun. Bir tane yazıyor çünkü arkadaşlar. İleride hemen heh, şuraya da ileride bir şuradan bir yığın varsa bir tane çıkartın diyorum ve bir tane daha blok var diyor. Ha, ileride yol olduğu kadar ilerle. Ben bu ilerleleri hep unutuyorum. Çalıştır diyorum. Heh, hadi. Ve on birde bitiyor arkadaşlar. Bundan sonra size başka bir şey açacak arkadaşlar. Onu da yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.